Yayında bir problem yaşanıyor. Ya da kullanmış olduğumuz yazılımla ilgili herhalde bir problem var. Biz tekrar kontrol ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi Omlet Arcade'den yayını yapıyoruz. Şöyle gelelim tekrar. Bunlar Kutay'ın oyunları. Roblox'a tekrar gelelim. Evet, Island adlı oyuna devam ediyor olacağız. Ee, bir takılma olursa ona göre tekrar müdahale ederiz.
Arkadaşlar benim benim böyle başka oyunlarım var. Size de onları göstereceğim. Ama şu anda göstermeyeceğim. Belki gösteririm bir ara arkadaşlar size. Allah dur geliyorum. Ziyafet çekelim. Baba seni yemeğe davet ediyorum.
Nerede geldik? Beni davet etmedin. Bakalım.
Sen de beni davet et.
Seni davet edeyim. Tamam. Kutay Dia. Visit, visit, invite.
Visit invite is your.
Seni davet ettim ama ben mi sana geliyorum, sen mi bana geliyorsun, kim kime ziyarete gidiyor onu bilmiyoruz tabii şu anda.
Ben sana ziyade de gidiyorum. Bir tane yetişmiş konu. Baba şu anda geldim. Gel terasta ziyafet çekelim. <laughs> Arkadaşlar. Büyük sıkıntımız var hem de. Büyük büyük sıkıntımız.
Ziyadede. Ziyaret.
Ziyaret.
Ziyadede.
Wow, I believe. Arkadaşlar şarkı çok güzel valla.
Ben neredeyim? Ben buradayım. Teras. Gel gidelim bakalım. Ne yapalım burada?
A little early.
Ama orada bir şey yok ki baba. Babacığım buradan geçmen lazım.
Oh.
Niye orayı, orayı parçaladın sen babacığım? Orayı kapatır mısın rica etsem?
Ya dur iki dakika. Arka cidden büyük.
Babacığım niye merdiveni, Kutay merdivenimi parçaladı şu anda gereksiz yere. Niye böyle bir şey yaptı onu da anlamadık.
Düzeltmeye çalışıyorum çünkü merdiveni.
Ve gördüğün gibi burada hiçbir şey yok.
Tamam. Terasımız çok büyük. Terasta ziyafet çekelim.
Tamam çekelim, ne yapalım? Buraya bir koltuk yapsana bir tane.
Ya koltuğum yok ya.
Dur ben aşağıda bakayım, bir tane koltuk yapmaya çalışayım. Nerede benim şeyim?
Crafting table.
Aa, burası senin evindi değil mi?
Ana.
Affedersin, pardon.
Benim evimde yapabiliyorsun. Sıkıntı yok.
Burası kimin evi? Burası senin evin değil mi zaten?
Benim evimde yapabiliyorsun.
Senin evin de.
Sıkıntı yok.
E ben bir şey yapamıyorum ama anladığım kadarıyla.
Hiç sıkıntı yok. Ben yapabilirim bunu. Ha.
Kutay'ın, Kutay'ın çok güzel bir bahçesi var. Buraya bakalım ben neler yapabilirim. Biraz bambu dikebilirim etrafa.
Otuz.
Bambu ister misin? Hadi nereye dikmemi istersin? Hadi beni götür bambu dikelim oraya. Hadi beni götür oraya bambu dikelim babacığım. Nereye gidelim?
Senin mekanına bomba.
Benim mekanım mı? Benim evime mi? Yoksa bunun etrafına bambu istersen yapabilirim. Bak çok da güzel. Büyür hem de.
Biraz.
Tamam bak. Bambu dikiyorum buraya.
Bak şöyle bu, bu ağaca kadar şöyle bambulik.
Aa ben dikemiyorum bambuyu. Niye dikilmiyor?
Aa dur, izin vermedim. Tamam.
Hadi bana izin ver. Bak yine yapamıyorum Kutay.
Ha, burası kapandı.
Niye kapandı burası? Şu anda hiçbir şey yapamıyorum Kutay.
Neden hiçbir şey yapabiliyorsun biliyor musun?
Niye?
Çünkü ben izin verdim ya, bu alan kapandı.
Neden?
Bambu alanı kapandı.
Bambu alanı mı kapandı?
Aynen. Derin buraya gelse var ya şaşırır arkadaş.
Aa, çok kötü oldu. Ben hiçbir şey yapamıyorum Kutay buralara.
O, o bombanın uzunluğuna bakar mısın bu? Her günde.
Niye kapandığını bana anlatır mısın Kutay?
Bilmiyorum ne dediğini.
Sen izin vermedin bana hiçbir şey. Hayır.
Verdim. Bak.
Kutay bana izin vermedi. Uzay verdi.
Bak verdim.
Tamam, şimdi verdin izin. Şimdi bana izin verdiğine göre ancak şimdi bir şey yapabilirim. Bakayım yapabiliyor muyum?
Bak. Bak.
Efendim.
Hala.
Evet doğru söylüyorsun. Ben bilmiyorum ama kapatmazsan onu daha mutlu olacağım. Hadi gel şimdi kasabaya gidelim. Kasabaya uçuyorum ben.
Işık.
Dıçık diye uçtu.
Arkadaşlar orada kesin bir şey dağıtıldı ve toplanıldı. Dağıtılıyor diye biliyorum.
Hoppa bakalım.
Yani şiş dağıtılmamış. Bu adam var ya, gözünde bak, gözünde ipucu var.
Geldik. Burada bir şey dağıtıyorlar mı bakalım. Kimse bir şey dağıtmıyor.
<laughs>
Kutay neredesin?
Bunun parçalarına bakıp şey yapayım ya.
Nereye gidiyoruz? Dur bakayım.
Adamın çekil.
Şurada görevimiz var mı? Yeni adamdan görev. Bir tane diyor. Finish task.
Defeat one. Bir tane pembe ya da mavi slime'ı yok et diyor. Slime'dan koru diyor.
Pembe ve mavi e, sınırlı.
Pembe ya da mavi diyor. Ben gidiyorum buradan pembe ya da mavi slime bulacağım bir tane.
Arkadaşlar hatırladınız mı?
Büyük bir aksiyon var.
Dün dün babam akşam sanırım görevini yapmıştı. on tane canavar düşman öldür diyordu. Babam o görevi yaptı. Babam toplayacak. Oo, ben o kılıcı isterim abi. Bana ver o kılıcı ya. Ben de bu kılıç var.
Tamam, ben görevimi tamamladım.
Hmm, baltayla saldım. Oh. Bir, bir. O ben böyle yaldırırım abim. Baba bana vuruyorsun.
Bana mı diyorsun o kılıcı? Sana vur, sana vuramam ben.
Az önce vurdum. Allah! Koruyun beni. <laughs> Sen de git peşime.
Adamın ne kadar güzel bir çekici var. Vurdukça kullanıyor. Bak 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 bak. Bu yanağa bak. Bir de bana patlatıyordu. Ben görevimi tamamladım. Evet, ben şimdi görevimi tamamladım. Geri çıkacağım adamdan. Bling bling bling.
Arkadaşlar bir şey bakıyorum. İzin verseniz bir şey bakacağım. Bakacağım. Bakacağım değil o bakacağım. Yok bakacağım. İki tane.
Vurduk. Evet, ben kasabaya geri dönüyorum Kutay. Görevimi tamamladım.
Ben kasap alayım.
Şimdi bakalım karşılığında bana görevimi tamamladığım için buradaki Indiana Jones gibi arkadaş ne verecek?
Vuruyorum. İndiyados. Arkadaşım sen de vur ya. Bir yardım et.
Slime ball taken. Slime ball ne acaba?
Çok tombişsin. Arkadaşlar tombiş değil mi? Ya bak.
iki, üç, dört.
Ya bak kas arkadaşlar, ya kas ya da tombiş. Bu da öyle.
<clears throat>
Hepsi öyle arkadaşlar. Ya kas ya tombik. Hepsine sordum bunu. Bunu kimse ana almaz ki. Yosun bu. Yosun ben ne yapacağım?
Yosun mu aldın?
Hayır.
Harika. Ne işine yarayacak yosun, onu merak ediyorum şu anda.
Bir şey yaramıyor.
Gerçekten mi?
Aynen bir şey yaramıyor. Hmm. Bu bir şeyler satıyor arkadaşlar. Can satıyor. Oo.
Burada meşe ağacı var mıdır? Bakın. Ağaç. Bakıyorum arkadaşlar şu an. Bu kumdan kum, ince cam, halı, halı. Arkadaş cidden
Mutlaka orada farklı ağaçlar var. Ağaçlardan alabilirsin. Bence al.
yok. Şu amcaya gittim. Yok. Arkadaşlar şu anda
Kutay devam ediyor.
ne buldum?
Kutay devam ediyor oyuna. Ben ara veriyorum.
Burada bir şeyler var. Bak arkadaşlar babam ara verdi şu anda. Ben de onun yerine oyun oynamıyorum yani. Şu anda tek başımayım ve konuşuyorum. Balık tutarım ister misiniz? İsterim ben. Balık tutarım ister misiniz diyecektim ama aklıma başka bir fikir geldi. Bakın bir şey fark ettim. Kazmanın ağırlığı var ya arkadaşlar, o size düşüyormuş. Yani böyle asansör gibi inebilirsiniz ama çok uzun sürer onun hiç tırmanı. Hem de canım çok az. Arkadaşlar şimdi şundan gördüm. Denizin altında hiç elmas kalmamış. Hepsini alıyor götürüyorlar. Alıyor götürüyorlar. Hatta denizin altı çok değişmiş. Hop. Balık tutalım balık. Yosun olursa yer. Yok, yosun olursa yemem. Açıdan bakalım ne yapıyormuş ya. Bu ne? Tamam sen pahalısın açacağım. Benim şu anda param biraz var. Keltoş amca sen ne satıyorsun? Onu biliyordum. Sen ne satıyorsun? Deniz yıldızı satıyorsun topraklı. Hiç topraklı deniz yıldızı satar mı?
Oo. Bunu hiç bekledim. Birden beşe kadar sayarsak on bin. Tamam arkadaşlar. Şu anda baba. Neyse babam gitti. Ara vereceğini unuttum biraz. Ne oldu millet, toplanmışsınız böyle. Bazen toplanıyorlar. Geçen geldiğimde de toplandılar. Arkadaşlar hiç taş yok mu? Bakar mısınız gençler, hiç taş yok. Ta, ta, taş yok ki. Demir, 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 demir. Kömür aslında işimize yarayacak. Dur kırayım. Arkadaşlar siz de kömüre ihtiyacınız olduğunuz zaman gördüğünüz yerden kırın.
Orada daha çok fazla, daha çok, daha çok, daha çok kömür veriyor galiba, değil mi?
Babam geri geldi arkadaşlar.
Oralarda.
Çok kömür veriyor da yani biz bu alanı süpürsek tamamen iyidir. Arkadaşlar ben bunları almak isterdim. Vallahi almak isterdim.
Evet. Kutay, şimdi seni benim şeye davet ediyorum.
Balıkçı amca.
Kutaycığım.
Balıkçı amca amca. O balıkçı
Kutay, seni şimdi davet ettim. Benim, benim istiyorsan adama gidelim beraber.
amca.
Bekliyorum seni.
Hmm, hmm, balıkçı amca. on beşe satamıyoruz ve fiyatı. Hayır. İki kat.
Geliyor musun benim adama?
Oho, elliye satabiliyorum. Gördün mü?
Evet. Kutay'ı, Kutay'ı benim adama davet ettim.
Geliyorum şimdi.
Benim adama gelsin.
Piu.
Orayı bir de gösterelim.
Hı, güzel.
Hoş geldin adama. Ne güzel yaptın da geldin adama.
Oy. Adam da bari bir kata ikamet. Bakın baba yazdı. Baba. <laughs>
Evet, şimdi ne yapacağız?
Bari yapmaya izin versen diyorum.
İzin veriyorum. Hemen Kutay'a izin veriyorum. Kutay artık inşaat yapabilir benim adamda. Böyle bir izin verdim Kutay'a.
Gösterebilirsin benim adamda neler var. Kutay. Arkadaşlara gösterebilirsin.
İki sandık olunca ne oluyor?
Efendim babacığım?
İki sandık olunca ne oluyor? Baba sana güzel bir şey yapmak istiyorum.
Huu, bambulara tırmandık.
Ben senin adalarını biraz büyüteceğim.
Bambulara tırman. Büyüteceksin benim adamı. Peki.
Şu adanı, yani adanı düzleştireceğim böyle.
Nasıl yapmayıp nasıl nasıl büyütmeyi planlıyorsun? O Allah Allah. O nasıl olacak ki?
Çok düz değil.
Şimdi benim şuradan taşa ihtiyacım var.
Arkadaşlar Minecraft, Minecraft indirdik.
Da.
Videoyu çekmek istiyoruz ama çekemiyoruz arkadaşlar.
Ha, Minecraft isteyen evet arkadaşlar var. Bir de Fishing Simulator oyununu oynamak, görmek isteyen arkadaşlar var. Onlar da aklımızda. Onlara da bir ara oynayacağız. Hatta belki bu videodan sonra bir de bir on dakikalık Fishing Simulator oynayabiliriz. Çok kısa bir süreliğine. Yapabilir miyiz sence?
Bilmiyorum.
<coughs>
Ya uyuruz ya da yaparız.
Efendim?
Ya uyuruz ya da yaparız. Ya bana sorma.
Orada da Fishing Simulator'da da nelerin büyümüş?
Baba ballarım büyümüş. Ballarım büyümüş.
Evet.
Baksana ballarına.
Gördüm, toplayabilirsin eğer istersen. Ben toplamıyorum onları babacığım.
Ben toplayayım. Çok bal severim.
Oo, Kutay balları götürüyor. Gömüyor balları.
<laughs>
Arılar çalışıyor kenarda.
Arkadaşlar bu arada ama arıların emeğine yazık. Bak balları yiyin. Olur mu? Sağlıklı beslenin.
Evet, bal sağlıklı mıdır?
Sağlıklıdır. Ne diyorsun? Bunu herkes bilir.
Başka? Her şey biler. Biler ne demek?
Ya biler demedim. Biler. Yok ya <laughs> dur karıştırdım.
Biler ne demekmiş?
Biler.
Herkes bilir.
Bilir. Aynen bilir.
Evet.
Ben biler <laughs> diyorum. Biler. Bakın.
Kutay, sende taş var mı? Oradan yeni adaya yol yapmaya çalışacağım. Şimdi Kutay bana yardım ediyor. Buradan yeni adaya yol yapacağız. Nasıl yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok benim. Nasıl yol yapacağız buraya?
Ben şu anda bakıyorum.
Kutay, taş var mı sende?
Bekle dur bakıyorum.
Oo, bende hiç taş kalmamış. Oy, aa, aşağı düştüm ben.
Ben de de ben <laughs> Aşağı düşme biraz komik. Neredesin?
Evet Kutay.
Ha, buradasın. Bakın karşıda.
Babacım oradan bana yol yapmamız lazım. Nasıl yapacağız orada? Hiç taşım yok.
Benim de taşım bitmiş elimde.
Ciddi mi söylüyorsun sen? Eyvah.
Evet. Envanterime bak.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun.
Challenge.
Ne oldu? Ne oldu Kutay şu anda eyvah eyvah yapıyor. Niye yaptığını hiç bilmiyoruz.
Yazık ağacı neden kırdın acaba?
Ne oldu? Kazma mı kırıldı?
Hayır, yazık ağacı neden kırdın acaba?
Eyvah eyvah. O zaman biraz taşa ihtiyacımız olduğu için şimdi yeni yerler kazıp taş çıkarmaya çalışacağız.
Hmm. Bu arada karanlık yer olursa bana haber ver. Fenerim var.
Fener mi yaptın?
Aynen bak.
Harika. Süper.
Bak göstereyim.
Şimdi ben şuradan aşağıya atladım.
Bak. Bak.
Ha,
Fener koyulabiliyormuş.
çok güzel. Süpermiş. Ben şuradan birazcık kazıyım bakayım birazcık.
Ama gören.
Buradan bir şey çıkartabiliyor muyum?
Ben de kazayım mı sana yardım ederek bari?
Olur, olur, olur. Aşağıda odamız var. Odayı büyütmeye çalışıyorum ama aşağı düşme.
Hmm.
Yol yapacağız sonra bu taşlarla. Bu taşlar o yüzden lazım bize. E sen hiç yardım etmiyorsun Kutay.
Tamam. Yardım ettim. Bak sana ne güzel ince camlar koydum bak.
Cam mı?
Anne.
Aa ne güzel cam koydu gerçekten Kutay. Harika olmuş, sağ ol.
İyi yaptım değil mi?
Çok iyi. Benim çok hoşuma gitti bu.
Bu arada cam nasıl yapılıyormuş bir dakika.
Eyvah.
Yapılışına bakacağım iki dakika.
Eyvah Kutay. Yanlış bir şey yaptım galiba.
Baba bu camın yapılışı yok. Arkadaşlar camın yapılış, yapılışını bulamadım. Ve buna <laughs> rağmen gerçekten çok üzüldüm.
Aa yanlış oldu bu. Ah.
Ben biraz
Oo, yanlış şeyler oluyor yine. Ben yanlış şeyler yapıyorum buradan.
aynen yapıyorsun yalnız.
Kutay teşekkür ederim babacığım bana böyle bir şey yaptığın için. Çok hoşuma gitti benim bu cam.
Çok.
Camın nasıl yapıldığını da bize anlatırsan çok memnun olacağım. Aa fenerini yak.
Arkadaşlar
Çok güzel. Fener ne güzel yapmışsın. Burası karanlık oldu. Gördüğünüz gibi Kutay'ın feneri var. Harika işe yarıyor.
Bu oyunu anne babalarınızla birlikte rahatlıkla oynayabilirsiniz. Eğlenceli bir oyun.
Cam isterseniz benden cam yok. Onu söyle. Baba oraları cam koyamayacağım.
Tamam, oralara cam koymanı istemedim zaten. Şöyle ben başka bir şey yapmayı planlıyorum. Harika.
Düzleştirmeyi planlıyorsun, anladım. Allah dur. <laughs> İyi oldu.
O, o, oldu şimdi.
Kırayım.
Tamam. Birazcık elimde taşım oldu. Sanırım bu taşı ben değerlendirebilirim. Kutay, bir şey daha soracağım şimdi.
Hı.
Bu duvarın arkası sence nedir?
O duvarın arkası mı?
Bu merdivenler var ya, şimdi merdivenlerin altına ben oymak istiyorum burayı mesela. Ne çıkar bu merdivenlerin altından?
İnce cam çok güzel değil mi?
Çok güzel bence de.
Görünüşü. Ama bu cam ama cam olsun olma, olması daha iyi değil mi? İnce cam görüntüsünde üç boyutlu tamam. Ama ince cam olmadan görüntüsü dört boyutlu. Fark et, ince cam olursa üç boyutlu, ince cam olmasa dört boyutlu.
Efendim? Dört boyut olmaz.
Olur.
Olmaz. İki boyut olur, üç boyut olur. Dört boyutlu olmaz.
Yani iki boyut gibi gözüküyor. Yok ya, buradan bayağı gözük gibi gözüküyor.
Kutay, en çok taş bizim ana merkez adamızda değil mi?
En çok bizim merkez adamız.
Bak, kazayla burayı mesela kazdım şu anda. Buradan altta delik çıktı. Ne yapıyorsun? Camları kırdın.
Ya biraz ya camlarımı kaybetmeyeyim dedim. Camlar zaten çok az var.
Kutay yine Kutay yine pintilik yaptı bana.
Yapılmıyormuş.
Kutay yine camları babasından camları babasından daha kıymetli oldu.
Cidden bak. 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 Cam yok.
Bana ben bilmiyorum.
Cam yapılışı yok. Gördün mü?
E niye benden geri aldın? Verilen hediye geri mi alınırmış? Hayır.
<laughs> Hayır.
Hiç yakıştıramadım sana.
Alamam.
Pintilik yap.
Tamam. <laughs> Hmm, babam saman gibi gözüküyor. Harika gözüküyor.
Pinti, pinti oğlum benim. Vermedi bana.
Ya bitti değilim ben.
Evet, şimdi ben buradan yol yapıyorum. Biraz taş almamız lazım ya da ana o alandan.
Evet. Şu anda ben adaya doğru yolumu yapıyorum. Sizce yol nasıl çıkacak bir bakalım.
Vallahi buraya gelen bir ada daha olursa benden söylemesi.
Senden ne söylemesi?
Ee, karşı adası. Var mıdır buradakinde?
Ada, evet şeyimiz kalmadı. Yolumuz yol, yol yapacak bir şey kalmadı.
Yolumuz kalmadıysa beni bekle. Dur. Bekle sen git öyle. Ben çok hızlı gidiyorum. Sen git. Vaa! Atlayacağım arkadaşlar. Bakın bakın.
Ben ana ana yere gidiyorum. Oradan taş toplayacağım birazcık. Sonra adamızı gü- güce, daha güzel yapacağız. Evet. Şöyle yapalım hemen. Kutay'ı bekliyorum bir yandan da Kutay'ın yanıma gelmesini. Evet. Bir arkadaşımız geldi galiba.
Arkadaşlar. Oo, iyi iyi. Gelin gelin. Hepiniz gelin de videoyu izleyin. <laughs> Oo. Üç masam var benim. Arkadaşlar şu anda taş taşları bulmaya çalışıyorum. Siz bulduysanız lütfen yardım edin.
Evet. Evet. Kutaycığım benim ineğimin yanına gelir misin?
Buldum. İneğimin yanın, ineğinin yanına mı neden?
Evet. Bugünlük bugünlük yayınımızı burada bitirelim istiyorum.
Bekle dur.
Hemen bir istedikleri üzere on dakikada Fishing Simulator oynayalım istersen.
Arkadaşlar on dakika Fishing Simulator oynayacağız. Bizi bekleyin. Bizi bekleyin. Biz döneriz zaten.
Evet, birazdan oraya geri geleceğiz. Şöyle yapalım. İneğimin yanına gelir misin babacığım?
İneğinin yanında buluşuruz.
Bekliyorum şu anda. Şu anda Kutay yanıma gelmeye çalışıyor. Kutay'ı bekliyorum.
Dışık.
Fishing Simulator'da köpek balıkları ve balinalarla savaşacağız. Biraz sonra, biraz sonra onlarla savaşacağız.
Ben bir kez savaştım. İneğin üstünden atladım, gördün mü?
Atladı. At, ineğin üstünden atladı. İneğimi sevdi. Ve gülücükler atan bir ineğimiz var. Evet, harika.
Bugünlük Islands ayı oyunuyla oyununa son veriyoruz. Biraz sonra Fishing Simulator oynayacağız. İstek üzerine bizi izlemeye devam edin. Kutay's World'de
Abone olmayı unutmayın. kırk beş bin K unutmayın. Abonemi.
abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Onları aldım.
Ballarım aldı. Görüşmek üzere.